Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte kalpteki sinirsel iletimin anatomisini ve fizyolojisini işleyeceğiz arkadaşlar. Tabi ileride kalpteki arkadaşlar damar sistemi ile ilgili, miyokard, endokard, perikard gibi katman sistemi ile ilgili ve iç kısımlarıyla işte mitral kapakçık, biküspit, triküspit, işte semilunar, bunları da ayrıca gösterdiğim videolar ayrı ayrı yüklenecek. Ama videolar kısa olsun istediğim için bu videoda sadece sinirsel iletimi konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar ilk kısımda çok kısa ve öz bir şekilde sadece hocam ben bu SA, A ve ben bunların yerlerini görmek istiyorum, görüp geçmek istiyorum diyenler için kısaca göstereceğim. Akabinde hocam ben detay istiyorum, ben derece öğrencisiyim, müfredatta olan herhangi bir bilgiyi açıkta kalsın istemiyorum, ben hepsini öğrenmek istiyorum diyenler için de detay olarak iki şekilde anlatacağım ve bunu muhtemelen videonun başlığında ayıracağım part part video içerisinde, ona göre bakabileceksiniz. Peki lafı daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Gelin birlikte inceleyerek öğrenelim. Evet hocam, öncelikle kalpte sinirsel iletim nereden başlıyor? Hocam sinoatrial düğümden başlıyor. Bakın arkadaşlar konumu da şurası. Tabi bunu görmemiz için benim sağ kulakçığı parçalamam gerekiyor arkadaşlar. Sağ kulakçığı parçaladık. Bakın burada pembe bir yapı var. Bu işte sinirsel iletimin olabilmesini sağlıyor arkadaşlar kalbimizde. Burası da sinoatrial düğüm. Peki hocam kısa olarak bahsedecektin ama yine de şunu vermek istiyorum. Sinoatrial düğüm arkadaşlar sağ kulakçıktadır. Sol kulakçıkta sinoatrial düğüm yoktur. Peki akabinde arkadaşlar buradaki adını bilmemiz gerekmeyen ileti şeylerinden geçiyor arkadaşlar bu ileti ve sonrasında atrioventrikülere ulaşıyor. Peki hocam bu esnada ne gerçekleşiyor? Bu esnada arkadaşlar kulakçıklar kasılıyor. Yani sinoatrial düğüm kulakçıkların kasılmasını sağlıyor. Akabinde ileti atrioventrikülere geliyor. Hocam atrioventriküler herhangi birini kasıyor mu kulakçık veya karıncın? Hayır arkadaşlar, kasmıyor. Zaten konumuna da dikkatli bakarsanız arkadaşlar ikisinden ortasında. Bu durum biraz tehlikeli. Bundan detaylı anlatımda bahsedeceğim. Peki hocam atrioventriküler düğüm ne yapıyor? Nereye iletiyor bunu derseniz bakın his demeti dediğimiz burada şu şekilde görebileceğiniz arkadaşlar sinir demetine bunu iletiyor. His demeti ne yapıyor hocam? Karıncıkların kasılmasını sağlıyor ama tek başına değil. Akabinde arkadaşlar bu ileti Purkinje liflerine dağılacak. Bakın şu an Purkinje liflerinin yani sağ kısmına dokundum. Bize göre sol, kadavrada birey anlamında sağ kısmı. Peki bir de sola da dağılıyor. Ve ikisi birlikte arkadaşlar karıncıkların kasılmasını sağlıyor. Tabi dokunamadım. Hatta arkadaşlar ben bu damarları da bir keseyim. Size daha rahat bir şekilde burayı göstereyim.
Evet hocam, şimdi hızlı bir şekilde tekrar edelim. Sinoatriyal düğüm kulakçıkların kasılmasını sağladı. Akabinde ileti atrioventriküler düğüme geldi. Atrioventriküler düğüm arkadaşlar kulakçık veyahut karıncığı kasmadı ve bu iletiyi his demetlerine gönderdi. Akabinde arkadaşlar his demetlerine gelen bu ileti sol ve sağ olmak üzere arkadaşlar Purkinje liflerine gitti ve karıncıklar kasıldı. Peki. Kısa anlatımımız bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla öğrenmek istediğiniz şey varsa, merak ettiğiniz şey varsa biraz daha detaylı olan anlatıma geçebiliriz. Evet arkadaşlar, detaylı anlatıma geçtik. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle yine burayı parçalayarak başlıyorum. Hocam sinoatriyal düğümün başka görevi var mıydı? Yani kulakçıkları kasıyor ama başka nasıl bir olayı var müfredatta? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Sinoatriyal düğüm dediğimiz bu düğüm arkadaşlar kendi kendine ileti oluşturabilir. Nasıl yani? Yani arkadaşlar beyne ihtiyaç duymadan kalbin dakikada 100, 110, 120 sefer atmasına sebebiyet gösterebilir. Bu da arkadaşlar tahminimce kalbin olası durumlarda kendini korumak için evrilttiği bir mekanizma olduğunu, savunma mekanizması olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ama çok aşırı bilgi sahibi değilim. Böyle bir özelliği var. Peki hocam buradan sonra yine bu ileti nereye gitti? Aynı şekilde arkadaşlar atrioventriküler düğüme gitti. His demetlerine gitti. His demetlerinde arkadaşlar tabii şu an hızlı hızlı anlatıyorum ama işte sinoatriyal düğüm yine kulakçıkları kastı. Atrioventriküler arkadaşlar kulakçık veya karıncığı kasmadı. Hatta burada bunun detayından bahsedeyim. Arkadaşlar atrioventriküler düğüm ben daha önce şöyle kodladım. İsmine baktım. İsmi atrioventriküler olduğu için dedim ki ya atrius, yani atrium daha doğrusu kulakçık demek. Ventrikül karıncık demek. Yani adına bakarsak kulakçık ve karıncık düğümü gibi düşündüm ben Türkçesini. Şimdi hocam bu ne işime yaradı? Şöyle arkadaşlar. Şimdi dedim ki atrioventriküler düğüm bir şeyi kasıyor olsa yani atriumu mu kasacak, ventrikülü mü? İkisinin de adı var. Yani kulakçığı mı kasacak, karıncığı mı? Kulakçıkla karıncığı aynı anda zaten kasamaz. Çünkü kulakçıkla karıncığın aynı anda kasıldığını düşünseniz arkadaşlar bu bir anomalidir. Olmaz yani, olmaması gerekir böyle bir şey. O zaman dedim ki bu düğüm hiçbir şey kasmıyor. Yani bu benim kendi kodlama şeklimdi. Çok bilimsel olmayabilir. Size çok abartı, saçma gelebilir. Ben böyle kodlayabilecek insan varsa, böyle kodlamayı tercih edecek bireyler varsa diye bu şekilde anlatayım dedim. Peki hocam burada devamında ne var? His demeti var arkadaşlar. His demeti de arkadaşlar karıncığın yine kasılmasını sağlıyor. Ardından arkadaşlar şuradaki iki dal müfredatımızda yok. Lakin yine de bahsedeyim arkadaşlar. Bu iki dalın arkadaşlar bize göre, yani şu an karşıdan bakan bize göre soldaki olan ismi dextrum, sağdaki ismi sinistrum arkadaşlar. Bunlar dallanmasını sağlıyor. Çok ekstrem bir olayı yok arkadaşlar ve ardından bakın şu Purkinje liflerine Allah'ım dokunamıyorum.
Purkinje liflerine geçiyor. Peki hocam şu an müfredata dayalı detayları yanlış hatırlamıyorsam bitmiş olması lazım. Ama şundan da bahsedeyim konusu gelmişken. Arkadaşlar ben burada triküspit kapakçığı mesela silmedim. Niye silmedim? Çünkü bu kapakçığın üst kısmı kulakçık, alt kısmı karıncık değil mi? Neden? Çünkü kan oradan oraya akıyor zaten. Yani kulakçıktan karıncaya akan bu kanalla akıyor. Haliyle üstü kulakçık, altı karıncık hala konumunu hayal edebilin diye silmemiştim. Peki bunu böyle yaptım ama bundan bir şeyden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Genelde öğrencilerin yanıldığı veya karıştırdığı bir kısım var. Hocam işte karıncıklara kan yalnızca kulakçık kasıldığında mı dolar? Hayır arkadaşlar, tabii ki de hayır. Çünkü kulakçıklar, evet, kulakçıklar kasıldığında basınç etkisiyle fizik yasaları gereğiyle arkadaşlar kulakçıktan karıncaya tabii ki kan geçişi olur. Lakin kanın karıncaya geçmesinin asıl sebebi arkadaşlar bu değildir. Kalp dinlenirken biliyorsunuz 0,85 saniyede yaklaşık olarak bir atım gerçekleşir. Ve bu 0,85 saniyenin yaklaşık 0,40 saniyesi dinlenmedir. Ve kan en çok bu esnada dolar. Ya hocam nasıl, benim aklım almıyor bu durumu diyorsanız şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi sizin kulakçığınız kasıldı, evet. Sonrasında tamam dinlenme esnasında ama dinleniyor olsa bile arkadaşlar sonuçta sizin damarlarınızdaki kanlar, toplar damardan gelen kanlar şunu demiyor. Ya işte kalp şu an dinleniyor, biz akmayalım demiyorlar. Haliyle kulakçığa dolmaya devam ediyorlar. Kulakçığa dolan bu kan arkadaşlar bir yerden sonra kulakçıkta bir ağırlık yaratıyor. Bu ağırlık da arkadaşlar fizik yasaları gereği bu kapağı mekanik olarak açıyor. Ve mekanik olarak açılan bu kapaktan karınca kan akışı gerçekleşiyor. Haliyle karınca arkadaşlar kan yalnızca uyartıyla dolmaz. Fizik yasaları gereği de dolar. Bu da önemli bir bilgi. Peki hocam müfredat dahilindeki her şeyi anlattım mı? Evet anlattım arkadaşlar. Ama burada ben bu konuyu ilk öğrenirken aklıma takılan bir şey vardı. Bunu düşünen varsa diye bunu anlatacağım ama bu kısım müfredat dahilinde değil. Peki geçeyim oraya. Arkadaşlar ben hep şunu düşünürdüm bu konuyu ilk öğrendiğimde. Şimdi sağ kulakçığımızda işte sinoatriyal düğüm var. Solda yok. Purkinje lifleri de sağ ve sol karınca ileti gönderiyor. Tamam. Şimdi benim aklımda şunlar tamamdı. İşte sağ kulakçık nasıl kasılıyor? Tamam, sinoatriyal. İşte sol ve sağ karıncık nasıl oluyor? Purkinje. Ama sol kulakçık nasıl? Yani sol kulakçığı ne kasıyor diye düşünürdüm hep arkadaşlar. Ve bunun tabii ki bir bilimsel açıklaması var arkadaşlar. Bunun açıklaması interatrial Bachmann's Bundle denen bir kısım. Hocam ne dedin ya? Bu nedir? Arkadaşlar bu sinoatriyal düğümün sol kulakçığa, pardon, sol kulakçığa giden uzantısıdır arkadaşlar. Bakın buradan diseklersek sol kulakçığa giden bir uzantı var. Bakın pembe şekilde. Ve bakın buraya tıklarsak, tıklayabilirsem bakın interatrial Bachmann's Bundle diyor. Burası arkadaşlar sol kulakçığın kasılmasını sağlıyor. Bunu merak eden varsa diye anlatmak istedim. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.